Hoş geldiniz tekrardan Scorched serimize. Bu Scorched serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nihayet bana sürekli sorup durduğunuz ne zaman ejderha çalacaksın, ne zaman ejderha çalacaksın diye sorup durduğunuz sorunun cevabını vermeye geldim bugün. Bugün sizlerle birlikte nihayet ejderha yumurtası çalmaya geldik ama gördüğünüz gibi etraf pek rahat durmayan ejderhalarla dolu. Neyse efendim, bu bölüm ejderha yumurtası çalacağız ama aşağıda gördüğünüz gibi burada demek istediğimi tam söyleyemiyorum, bir dakika. Demek istediğim şu, tam aşağıda 850 seviye bir tane ejderha yumurtası var. Ben de buraya taretlerimi koymaya karar verdim. Ki wyvernlar saldıracağı esnada onlar da beni korusun. Ben kaçarken buradan wyvernları vurmalarını bekleyeceğim. Tabi sıkıntı olursa diye yanıma Rex de almıştım. Diyecektim, Rex'i de unutmuşum. Neyse, Çonçovanatör de olur. Neyse işte ufaktan malzemeleri koymaya başlayalım o halde. Bu arada etraf daha da sıcak olmaya başlıyor. Hızlıca koysak iyi olacak. Şuradan koy, al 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 al. Bütün malzemeleri aldım. Sayılır. Biraz fazla ağır oldu. İlklerini biraz bırakalım en iyisi. Dur. Burada temeller de olacak. Heh. Şu wyvern'a gözükmezsek iyi. Şunu şuraya koyacağım. İlk bunu koyduk. Sonra jeneratörü koyacağım tepesine. Ardından tepesini kapatmak için malzemeleri koymayı bitirmeyi unuttum yine. Şunu koyalım en azından. Şunları alıyorum bu sefer de. <clears throat> Geri kalanları koyalım şimdilik. Taret mermilerini daha sonra koyacağım. Her bir tarete 1000 mermi koyacağım bu arada. Evet, 1000 mermi. Bunu kapatacağım ilk olarak. Kapı lazım. Kapı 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 kapı. Heh. Jeneratöre ulaşabilelim. Şuradan. Şuna da tamam. Çatı koymam lazım şimdi de. Çatı bunu kapatabilir mi ki? Üstten. Şurası biraz açık kaldı ama umarım orada bir şey olmaz. Şöyle böl. Şöyle bir daha böl. Tamam. Çalıştır. Burada çalıştırdığımda kalsın. Çalışmıyor mu? Ha, çalışmıyor. Aç. Kapıyı kapatamıyorum sadece. Neyse olsun. Bir süre sonra kapanır. Şunu koy.
Geriye de sadece taretleri koymak kalıyor. Buradan bağlanır mı? Evet. Buradan evet. Şöyle. Şöyle. Umarım yeterli olur. Ki öyle umut ediyorum çünkü ne kadar fazla wyvern geleceğini hesaplamadım. Yani çok da fazla gelirse sıkıntı oluşturur açıkçası. O yüzden mümkün olduğunca çok taret getirdim. Allah dur. Al şunu, al şunu, al şunu, al şunu. Heh. Şimdi bunlara biraz ayar çekmem lazım. Menzil yüksek. Uyarıyı değiştir, uyarısız değil. Tüm hedefler. Şimdi buradan tüm hedefler seçip duracağım. Doğru. Şu kopyalayabiliyorum setting. Copy setting to all setting. Okey. Hepsine kopyaladık bunu. Şimdi çalıştıralım hepsini. Wyvern geliyor mu? Hayır. Mermiler kaldı geriye. Onlar da en ağırı. Tamam. Biraz hatta bayağı ağır olduk ama olsun. Şimdiden öldürmeye başlıyorlar. Tamam. Şimdi Wyvern yumurtasını çalmaya gidebiliriz diyeceğim de bu karanlık ne? Allah, tab da çalışmıyor. Yapacak bir şey yok. Tab'ı çalıştıramıyorum bir türlü. Basıyorum tab yerine çalışmıyor. Bazen oyun böyle yapabiliyor işte. Şimdi hazır mıyız? Çalmaya hazır mıyız? Bir tanesini en azından. Burası da full elektrik ejderhası kaynıyormuş. Ne tuhaf. Umarım hazırızdır. Neyse, Argentavis'im de biraz yavaş ama olsun. Umarım vaktini çalıp kaçabiliriz. Bakalım ortam biraz da olsa müsait mi? Şu çok yakın bana ya. Bu yakalayabilir beni. Yakalarsa çok fena olur. Ama umarım taretlerim de onu indirir. Hazır mıyız? Hazır mıyız? 1, 2, 3. Uç, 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 uç. Geliyorlar. Hepsi geliyor. Aa, kaç tane Light Wyvern var burada? Taretler. Vur. Vur, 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 vur. Hadi öleceğiz. Au. Vur şunları.
Heh, hepsi öldü. Argentavis bayılıyordu az daha ya. Nedir abi? Hayvanın torpora baksanıza. Ne kadar arttırmış. Ah, ilginç. Bir tanesini çaldım ama. İkincisini de çalayım. Ondan sonra base'e döneyim. En azından aramaya devam edemiyorum. Bu kadar hayvan. Ne? Daha varmış. Durun. Durun lütfen. Durun. Taret hasarını da o kadar arttırdım. Azıcık mı? Çok mu az arttırmışım acaba? Yok, yeterli gibi. Neyse, bayağı hasar vurduk. Şimdi bir süre ben bir çadıra gireyim. Ondan sonra devam edelim bari. Yani inşallah da taretler savunmaya devam eder bizi, yoksa işimiz sıkıntı. Evet, bir iki saniye sonra geri geliyorum. Tamamdır. Base'e geri geldim. Evet. Yumurtalarımızı çaldık. İkisini de çaldım ben. 500 seviyeliği de çaldım. Ama ondan önce bir şunu denemek istiyorum. Tekrar bir ejder inine gitmeden önce. Şunu atarsak eğer çıkar mı ki? Yok. En azından denedik. Neyse, bir daha bir ejder inine gidip tekrar bir denemem. Evet, tekrardan hoş geldiniz. Tekrardan geri geldim. Şimdi bir iyi bir kötü haberimiz var. Kötü olan haber, yüksek seviyeli ejderha yumurtası pek yok ortalıkta. En fazla iki tane yumurta bulabildim. Onlar da 300 ile 100 seviye arasıydı. Çok kötüler yani. İyi olan taraf, alfa ejderha buldum. Düşük seviye. Onun dikkatini çekebilirsek ondan süt elde edebiliriz diye düşünüyorum. Ve böylece dişi ejderha aramakla uğraşmayız diyeceğim. Onu öldürebilirsek bizim için iyi olacak kısacası ama abi şunlar çok sıkıntı. Gelme. Git git, başka bir şeyler öldür. Git başımdan. Abi nereden gördün sen beni, git. Hala geliyor. Çek beni. Hiçbir şey ilgini çekmiyor. Git şuradan. Abicim hiçbir şey ilgini çekmiyor mu senin? Sadece bana oynuyor. Mesnevi'den ders aldım, oynarım bak senin burada sabah. Yalnız o onu durdurmayacak. İmdat. Geliyor hala. Ama nasıl hızlısın sen hala benden? Gelme. Git. Abicim leş falan çıkarsan belki işime yarar.
İşe yaramadı. Ve B planına geçiyoruz. Abi bu sefer de bana geliyor ya. Lan aç gözlü bir ejderhasın sen. Abicim hiçbir şeyim yok burada. Nerede? Çabuk çabuk çabuk. Ha, au. Rex, Rex.
Mission failed.
Öldürdük.
We'll get them next time.
Ah, neyse bakalım. En azından yakına bir yere yatak atmıştım. İyi ki de atmışım yani. Ölsek de buraya geri gelebiliyoruz. Ama pek gelmek istediğim yer burası değil ya. Neyse bir daha ölelim.
Sing with now, sing for the year, sing for the laugh and sing for the tear. Sing with now.
Bir daha öldük. Ben tulumu nereye atmıştım ya? Şuraya. Şükür bundan işe yarıyor. Şimdi sağda mıydı solda mıydı o? Ha yok, buradaymış. İyi ki de tulum atmışım yani oraya. Bir dahakine Rex'i şöyle daha kolay bulabileceğim bir yere koyayım da lazım olduğunda atayım. Yani tabii öldürecekler diye. Adam beni bir yaktı. Geri doğamadım ondan sonra. Ama bu hayvan nereye gitti tekrardan hiç bilmiyorum. Burada alfa hayvan yok muydu? Nereye gitti o? Şu daha da mı ilerlerdeydi acaba o? Biraz bakacağım şu tarafa. İşte dediğim gibi arkadaşlar, onu öldürebilirsek süt sıkıntımız olmayacak. Çünkü biliyorsunuz bebek ejderhalar doğdukları zaman et yemiyor. Onun yerine sadece ejder sütü içiyorlar. O yüzden bu bana alfa wyvern lazım. Ha, alfa wyvern ya yine mi sen? Abicim bir bırakın beni. Git başımdan light wyvern. Abicim nasıl görüyorsunuz siz beni? Bir taneniz bile nasıl görüyor anlamıyorum. En azından düşük seviye. Düşük seviye olduğu için en azından tek yiyor. Hareket hızına basıp duracağım bu arada. Öleceğiz yoksa. Bu o değil mi? Yok. Hangisiydi o ya? Burada bir yerlerde alfa wyvern olduğuna eminim ama. Bu değil mi? Yok. Hangisiydi ki?
Evet, tam buralarda bir yerlerde olduğunu hatırlıyorum ama. Hangisiydi işte onu hatırlamıyorum. Yok fazla mı ileride? İleride mi geride mi? Kafam karıştı. Ama galiba ilerideydi ama 4. Merhaba. Burada alfa hayvan var mı? Varmış. Bunun dikkatini çekebilirsem uzak bir yerde öldürürüm de nasıl çekeceğim? Şöyle yaklaşsam. Sadece bana odaklansa. Heh, dikkatini çektim. Ha, peşime bırakmaz bu artık. Onu söyleyebilirim. Çünkü çoğu hayvandan daha hızlı. Çok hızlı hatta. Yakıyor. Yanıyor. Yanıyoruz. Öyle bir yakıyor ki biz de parlıyoruz. Gelme. Şöyle tenha bir yerde öldürebilirsem iyi. Aa, oh. Şuraya takılır mısın? Şöyle yapsam. Takılabiliyor mu? Yok. Nasıl takılabiliyormuş? Neyse tamam. Rex'i çıkartalım. Bir tek Rex'i öldürebilirim çünkü başka bir saldıracağım hayvan yok. Geliyorum. Tüh, sersemletirim sanmıştım. Gel buraya şapşal. Hı? Hı? Isırarak anca ölecek ya. Hadi. Gel hadi. Ölsene. Hoppa. Hadi. Son bir iki vuruş kaldı. Hı? Bir tane daha vurursam ölecek. Nihayet 50 tane süt işte artık. 50 tane süt elde ettik. Ne güzel. Evet, 14 seviye atladı Rex'imiz. Gayet güzel. Evet, Rex. Buradan da bir garip bir kostüm kazandı. Bu ne böyle? Tak abi, 50 tane süt kazandık. Çok güzel. Gayet güzel hatta. Ben biraz karakterin direncini de arttırayım. Tamam. 83 seviye olduk. Evet. Ne güzel sütlerimizi de kasmış olduk böylece. Bu Rex'i ben yeni daha da ona iyileştireceğim. Hayvanın 1 milyon canı oldu.
Neyse. Base'e dönüp o halde şey yapıp geleceğim ben. Evet, geri geldim. Kutsal Wyvern çıkarma operasyonumuz nihayet tamamlandı. Şimdi ise büyütmek ve ilgisini verip sütünü vermek var. Bunlar da en kolay artık. Gördüğünüz gibi 16 tane meşale dizdim buraya. Çıksın diye sırf. Karakterin de kafası ağrımaya başladı. %5 olmuş. Seni alalım. Dur bari ateşler yakmasın şunu. Şöyle al. Tamamdır. Ondan sonra ikinciyi de alıyorum abi. Bundan sonra Wyvern'ları yumurtalarını çalmaya bu Wyvern'larla gideceğim. Bunu da attım. Bu da çıkmaya başladı. Evet, şimdiden şöyle seni de atalım buraya. Tamam. Son olarak şuradan da sütünü alalım. Bu arada dolaba nedense koyamıyoruz ya ejder sütü. Ben onu anlayamadım. Ejder sütü dolaba koyulmuyor hiçbir şekilde arkadaşlar. Yani böleceğim bayağı bir. Ki fazla süt içmesinler. Çünkü bunlar pahalı. Yani dişi ejderha bayıltmakla en azından uğraşmıyorum. Diğeri çıktığında da diğerine de veririz. Şimdi burada dursunlar. Hehe, sen benim artık ejderhamsın. Za. Neyse, diğeri de çıksın dediğim gibi, ondan sonra ilgilerini. Evet, ikincisini de çıkardık. Gördüğünüz gibi iki tane de Light Wyvern'ımız oldu. Gördüğünüz gibi mis gibi. Bayağı güzel. Bir tanesi daha güzel. Bir tanesini yedek olarak kullanacağım. Şimdi ise bunların ilgisini vermek kaldı geriye. Son bu arkadaşın da ilgisini vereceğim. Ondan sonra büyümelerini bekleyeceğim. Bazen ejderha sütü falan vererek. Şimdi ilgilerini bir fullleyelim. Ondan sonra tamamlarız. Evet, bir de çok yavaş yürümesi keşke. Koşması gerekiyor galiba. Yok, daha ne kadar büyük bir takip mesafesi lazım. Düşük. Hı. Koşması gerekiyor. Koşuyor şu an. Ama çok az koşuyor. Yürüyüşe çıkmak istediğinden emin miyiz? Evet. Hı. %100 sahiplenme. Güzel. Gayet güzel. Sütlerini içiyor musun sen ya? İç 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 iç. Tamam. Yalıtımını da alıyor. Güzel. Açlıklar da iyi durumda. Ölmezlerse iyi. Gayet güzel büyürler. Ben 7 tane daha ejder sütü alacağım. Ardından tamam olacak. Oyun dondu. Heh. Bazen nedense donuyor oyun. Faremi alayım ben.
Bunun varmış. Buna ben azıcık daha vereyim. Bunun daha az var. Buna da vereyim böyle. Neyse 4 tane daha almadım. Yemek istiyor. Ejderha sütü. Şu an ilgisini vermek bile bir işe yaramaz. İlgisi sahiplenmesi full. Bununki de full bu arada. Gördüğünüz gibi. Arada büyürken yere giriyorlar ya. O kötü. Neyse efendim. Şimdilik büyümelerini bekledikten sonra. Evet efendim. Ejderhalarımız neredeyse tamamen büyüdü sayılırlar. Açlıkları ve statları gayet iyi durumda. İkisi de tamamen büyüdüğü esnada bunlarla artık dediğim gibi ejderha aramaya çıkacağım. Ki yüksek seviye bulabilirsek iyi olur. Yoksa 3 element ejderhasını da sahiplenmek istiyorum. Ve amacım şu, o anda ilk olarak yıldırım aldığımız en azından iyi oldu. Yani umarım da bunlar da Argentavislerimden hızlıdırlar. Ne diyeyim. Son olarak da iştahlarını şöyle kapatabiliyor muyum? Bununla yok. Et mi yiyorsunuz siz artık? Yok. Tamam, bu artık tok. Tamamen tok artık. Ama bu yemedi nedense. Aa, büyümüş çünkü. Sen daha büyümemişsin. Az kaldı. %99.8, %98.8, %98.8 karıştırayım. Neyse çok takmayın, en azından şuna bilelim. Evet, nihayet artık ejderhalarımız var. Bakalım ne kadar hızlı. Yani iyi kötü hızlı gibi. Yavaş da pek değil. Hasar. Hasar da gayet güzel. 2000'le başladı. 6000 vuruyor. Yani baya baya OP vuruyor. Hatta direkt öldürdü bile. Buna sağlık değil de ne basılır ki? Hareket hızı. Bir tık da hareket hızı. Bir de hasar. Güzel. Gayet güzel. Şimdi ne kadar vuruyorsun acaba? Bir ona bakmak istiyorum. 3000 tek attı. Gerçekten hepsine tek attı bu arada. Şimdi peki bunu öldürebilirsek. Sen niye geliyorsun? 1 milyon bin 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 diye diye vuruyor vallahi. Çok iyi. Peki sana vurabilirsem. Öldü. Neyse canını arttıralım en azından da tek yemesin. Kaç tane Doedicurus var burada ya? Şurada da var. Dibindeyim, nasıl hasar yemiyor? Çok tuhaf.
Neyse, yıldırım atmayacağım. Bir tık daha canını arttırdım mıydı? Tamamdır. Fazlaya gerek yoktur umarım. Eğersiz arkadaşın kendisi ama güzel yine de. Ve umarım da Daeodon iyileştirir bunu da. Şöyle base'in çatısına koyabiliyor muyum? Döndürebilirsem tabii. Dönemiyor arkadaş. Biraz zor dönüyor. Tamam. Şöyle. Buradan verir mi ki? Verir herhalde. Sıra sende. Sen de mi büyüdün? Evet. Seni de şöyle arkadaşının yanına park edeceğim. Dön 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 dön. Sen de yedek olacaksın bundan sonra. Yedek elektrik ejderha sen olacaksın. Arkadaşın şimdilik iyi olacak. Şöyle beni de aşağıya bırakırsanız memnun olurum. Teşekkür ederim. Bu da işte bizim Rex. Alpha Wyvern'ı yenen Rex. O da burada healing alıyor ama gördüğünüz gibi anca canı 1 milyona kadar çıkabildi. Daeodon'un da açtığı habire full demek zor oluyor. Şimdi daha yeni fullledim bir de. Neyse efendim. Şimdilik de bu bölümü bu kadar edelim o halde. Evet. Hayır. Hepsini takip edeceğim yanlışlıkla. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim.